يا راحلا والله لن أنساك، أنساك أنت الذي في خافقي سكناك سكناك. يا راحلا والله لن.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد. Değerli Müslümanlar, Müsned'de geçen bir hadiste Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, Adem oğlu sabahlayınca bütün organları dile saygıyla şöyle derler: bizim hakkımızda Allah'tan kork. Eğer sen düzgün olursan biz de düzgün oluruz. Eğer sen eğri olursan, sen yamuk olursan biz de eğri oluruz derler diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Değerli Müslümanlar, dili ıslah etmek amelleri ıslah etmenin başıdır. Bir insan dilini muhafaza edemediği zaman, bir insan dilini koruyamadığı zaman, dilini düzeltemediği zaman o insanın amelleri düzelemeyecek, o insanın amelleri bozuk olacak, o insan amellerini de muhafaza edemeyecektir. Ama dilini muhafaza edenler, dilini tutanlar, konuşurken güzel konuşanlar, boş ve lüzumsuz şeyler konuşmayanlar, işte onların amellerini düzelteceğini Allah Subhanahu ve Teala haber vermiştir. Az önce okumuş olduğumuz ayet-i kerimede Hutbetul Hace'de Allah Azze ve Celle diyor ki: Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kulu kavlen sedide. Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve kulu kavlen sedide. Doğru söz söyleyin. Eğer böyle yaparsanız yuslih lekum a'malakum. Allah sizin amellerinizi düzeltir ve yaghfir lekum zunubakum. Sizin günahlarınızı bağışlar diyor Allah Azze ve Celle. Burada Allah Azze ve Celle günahları bağışlamanın ve amelleri ıslah etmenin, amelleri düzeltmenin Allah Azze ve Celle doğru söz söylemeye bağlamıştır. Bunu bunun şartı olarak Allah Azze ve Celle kabul etmiştir. Ondan dolayı dilini tutamayan insanlar Dilini kontrol edemeyen insanların Allah Azze ve Celle amellerini düzeltmeyecek. Bilakis onların amelleri de dilleri gibi bozuk olacaktır değerli Müslümanlar. İşte bizler amellerimizin düzelmesini istiyorsak, ıslah olmasını istiyorsak doğru, güzel ve hoş şeyler konuşmamız, hayır şeyler konuşmamız lazım ve boş olan sözlerden de yüz çevirmemiz lazımdır değerli Müslümanlar. Nitekim Allah Resulü Aleyhisselam Buhari'de geçen bir rivayette diyor ki Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir kimse ya hayır konuşsun ya da sussun diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Yani ya hayır konuşacaksın, konuştuğun şey ya hayır olacak ya da sussun diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Ya da dilini tutsun. Abdullah İbni Mesud diyor ki, Abdullah İbni Mübarek Zühd kitabında bizlere aktarıyor. Abdullah İbni Mesud diyor ki lüzumsuz olan konuşmaları terk et diyor. Lüzumsuz olan konuşmaları terk et. Kişiye ihtiyacı kadar yetecek kadar olan sözleri sarf etmesi ona yeterlidir diyor, diyor Abdullah İbni Mesud. Baktığımız zaman değerli Müslümanlar gerek en başta Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam olsun, gerekse de onu takip eden sahabesi olsun, onlar lüzumsuz olan şeyleri, sözleri terk ederlerdi. Ve bundan uzak dururlardı. Konuşacakları zaman az kelimeyle, az sözle çok şey anlatırlardı. Bunu bizler değerli Müslümanlar onların hayatlarında görüyoruz. Ve bu bağlamda şunu söyleyebiliriz ki birçok hadise de dayanarak insanın çok konuşması, fazla konuşması mekruh sayılmıştır. Az konuşması ise, yerinde konuşması ise değerli Müslümanlar teşvik edilmiştir ve faziletli bir amel olarak değerli Müslümanlar sayılmıştır. Onun için bizler Müslümanlar olarak kendimize yetecek kadar olanı, ihtiyacımızı giderecek kadar olanı konuşacağız. Bunun dışındaki sözleri değerli Müslümanlar terk edeceğiz. Yoksa kıyamet gününde belki hiç hesap etmediğimiz bir sözü ağzımızdan çıkar, bir söz, bir kelime ağzımızdan çıkar ve hiç nereye gideceğini bilmediğimiz, günlük hayatımızda öylesine kullanmış olduğumuz bir kelimeden dolayı Allah Resulü dediği gibi bir kul hiç nereye gideceğini hesap etmediği bir kelime söyler de Allah Azze ve Celle o kelimeden dolayı o kişiyi cehenneme atar. Yine değerli Müslümanlar İmam Ahmed'in rivayet ettiği bir hadiste şöyle bir olay yaşanıyor. Abdullah İbni Abbas bir gün dilini tutuyor. Dilini tutuyor ve diyor ki yazıklar olsun sana. Ya hayır konuş onu ganimet bil ya da şerre karşı sus diyor. Bunu gören bazı kendi aralarında bazı adamlar diyorlar ki ey İbn Abbas sen ne yapıyorsun? Nedir bu senin durumun? Abdullah İbn Abbas diyor ki vallahi kıyamet gününde insanın dilinden daha fazla organlarından böyle nefret ettiği, daha fazla öfkelendiği hiçbir organı yoktur diyor. Kıyamet gününde insanın en fazla öfkelendiği, en fazla sinirlendiği, en fazla böyle e, konuştuğu zaman, aleyhine şahitlik yaptığı zaman zoruna giden şey onun dili olacaktır diyor. Nitekim Allah Resulü Aleyhisselam Buhari'de geçen bir rivayette diyor ki değerli Müslümanlar kim iki dudağı arasındaki arasındakini tutmayı ve iki bacağı arasındaki tutmayı sözünü verirse ben de diyor ona cennetten söz veriyorum.
Yani iki dudağı arasındaki şu dilini Müslüman olan insan tutabilirse, bunu başarabilirse Allah Resulü sallallahu bunun karşılığında cenneti değerli Müslümanlar vaat ediyor. Yani bu, bu hadise baktığımız zaman bile değerli Müslümanlar dilin bir insanı ne kadar fazla şerre götürdüğünü, ne kadar fazla insanı masiyete götürdüğünü değerli Müslümanlar görüyoruz. Onun için sahabeler dediğimiz gibi çok fazla konuşmazlardı. Yerinde konuşurlardı, az konuşurlardı ama öz konuşurlardı değerli Müslümanlar. Çünkü çok konuşan insan çok fazla hata yapar. Ve konuşmuş olduğumuz şeyler, ağzımızdan çıkan sözler ya bizim lehimizedir ya da bizim aleyhimizedir değerli Müslümanlar. Ya ağzımızdan çıkan söz bizim lehimize olur, hayrı konuşuruz, o bizim için bir ecir olur. Ya da dilimizden çıkan sözler boş olur ve o sözler de değerli Müslümanlar bizim aleyhimize, aleyhimize gelir. İmam Malik Muvatta'da rivayet ettiğine göre İsa Aleyhisselam'ın şöyle dediğini bizlere rivayet ediyor. İsa Aleyhisselam diyor ki Allah'ı zikretmenin dışında sözleri çok fazla uzatmayın. Allah'ı zikretmenin dışında sözleri çok fazla uzatmayın. Nitekim Allah'ı zikretmenin dışında sözleri çok fazla uzatmak insanın kalbinin katılaşmasına sebebiyet verir diyor İsa Aleyhisselam. Bunu İmam Malik bizlere Muvatta'da değerli Müslümanlar aktarmıştır. Burada da gördüğümüz gibi bir insanın Allah Azze ve Celle'yi zikretmenin dışında, tabi bu Allah Azze ve Celle'yi zikretmek biliyorsunuz sadece e, Subhanallah, Elhamdülillah demek değildir. Evet bu da zikirdir ama sadece bu değildir. Allah Azze ve Celle'yi zikretmek nedir? Yani Allah Azze ve Celle'nin dinini insanlara anlatmaktır. Tebliğ yapmaktır, ilim öğrenmektir, insanlara ilim aktarmaktır, insanlara hadis okumaktır, insanların ahiretine fayda verecek olan şeyleri insanlara e, zikretmektir. İşte bunları insan zikredecek ve dünyalık olarak sadece ihtiyacını karşılayabilecek olanı e, insan e, söyleyecek, sarf edecek. Ama bunun dışındaki olan şeyler insana fayda vermeyecek olan e, sözler ise insanın aleyhinedir. İnsanı kalbini katılaştırır. İnsanı Allah Azze ve Celle'den çok daha fazla değerli Müslümanlar uzaklaştırır. Allah Azze ve Celle dillerini tutan, Allah Azze ve Celle dillerine, dillerini muhafaza eden, Allah Azze ve Celle dillerine kontrol eden, sahip çıkan ve hayrı konuşan, şerden ise dillerini uzak tutan Müslümanlardan olmayı bizlere nasip etsin. Allahümme elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihâti ve tevassav bil hakki ve tevassav bis sabr.